Azerbaycan televizyon kanalında duygusal anlar yaşandı. Son dakika bilgisini paylaşan spiker, altı köyün Ermenistan işgalinden kurtarılmasını gözyaşlarıyla anons etti.
Bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun.
Azerbaycanlı spiker altı köyün geri alındığı bilgisini sevinç gözyaşlarıyla verdi.
Füzulinin dörd kəndi və Cəbrayılın isə iki kəndi işğaldan azad edilib. Gözümüz aydın olsun.
Ermenistan ordusu altı köyü bombalayarak işgal altına aldı. Azerbaycan'ın karşılığı gecikmedi. Altı nokta Ermeni güçlerinden geri alındı. Azerbaycan halkını sevindiren haber İçtima T V'den canlı olarak verildi. Spiker Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'in açıklamasını paylaştı. İşgal altındaki bölgelerin kurtarıldığı haberini verdiği anda gözyaşlarını tutamadı.
Azərbaycan Prezidentinin köməkçisi, Prezident Administrasiyasının Xarici Siyasət Məsələləri Şöbəsinin müdiri Hikmət Hacıyev jurnalistlər üçün brifinq keçirdi və həmin brifinqdə açıqlanıb ki, bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun.
Bilirsiniz ki, Azərbaycan zabitinin, Azərbaycan ordusunun döyüş hazırlığında Türkiyə Silahlı Qüvvələrin böyük rolu var.
Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Dağlık Karabağ'ın Ermeni işgalinden kurtarılmasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin rolüne işaret etti.
Azərbaycan zabitinin, Azərbaycan ordusunun döyüş hazırlığında Türkiyə Silahlı Qüvvələrin böyük rolu var.
Hasanov, Azerbaycan Real T V'ye konuştu. Dağlık Karabağ zaferini değerlendiren Azerbaycanlı bakan, savaş silahlı kuvvetler için bir sınavdır.
Bizim çoxsaylı zabitlərimiz,
Bu sınava bizi Türk Silahlı Kuvvetleri hazırladı dedi.
bizim çoxsaylı zabitlərimiz e, Türkiyənin hərbi məktəblərində təhsil alıblar. E, bizim əsgərlərimiz, zabitlərimiz Türkiyənin təlim mərkəzlərində e, təlim keçiblər. Yəni Azərbaycan əskəri, Azərbaycan zabiti döyüşlərdə yüksək peşəkarlıq nümayiş etdi, yüksək vətənpərvərlik nümayiş etdi və biz nəticəsini bilirik.
Azerbaycan ordusunun savaş cephelerindeki hızı ve yüksek profesyonelliğinin Ermeni ordusunda şok etkisi yarattığını söyleyen Hasanov, bugün tüm dünya Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği operasyonları inceliyor. Bu kapsamda çok sayıda başvuru aldık ifadesini kullandı.
Mən arzu edirəm ki, Xudafərin körpüsü və ərazisi.
Bu iki devlet tek milletin zaferiydi değerli izleyiciler. Azerbaycan'dan bahsediyoruz. Dağlık Karabağ Zaferi kutlandı bugün. Başkent Bakü'de son derece önemli bir gündü. Tarihi bir gündü özellikle Azerbaycan için. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu kutlamalara katıldı ve iki lider önemli mesajlar verdi.
Nə yaxşı, nə yaxşı Türk qardaşın var. Müzəffər ordumuz, qalib ordumuz, müzəffər ordumuz.
Azerbaycan'la tek yürek olan şanlı Türk askeri Bakü'de işte bu anonsla karşılandı.
Nə yaxşı, nə yaxşı Türk qardaşın var.
Zafer kutlamalarında tarihi mesajlar geldi.
Bir dəmir yumruq yaradıb düşmənin başını əzdi və bu dəmir yumruq düşmənin belini qırdı, düşmənin başını əzdi. Bir daha baş qaldırsa, nəticə də eyni olacaq.
yüz masum sivil şehit edilmiş, dört yüz on altı kardeşimiz de yaralanmıştır. Bunun hesabını sormak boynumuzun borcudur.
Nə yaxşı, nə yaxşı Türk qardaşın var.
Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'da işgalci Ermenistan'a karşı elde ettiği zafer, başkent Bakü'de zafer geçitiyle kutlandı. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı.
Qardaş, Türkiyə Respublikası.
Dağlık Karabağ zaferinde önemli rol alan Türk insansız hava araçları da gövde gösterisi yaptı. Ermenistan ordusundan ele geçirilen silahlar da gösterildi. Türkiye, Azerbaycan'a çok anlamlı bir sancağını gönderdi.
Nə yaxşı, nə yaxşı Türk qardaşın var.
O da Bolu ikinci Komando Tugayı'ydı. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Güneydoğu'nun dağlarında Irak ve Suriye'deki operasyonlara katılan Tugay, zafer geçitlerine katıldı. Sadece Azerbaycan'ın değil, Türk halkının da gönlünü koyduğu mücadelenin zaferinde Mehter Marşı'na da yer verildi.
Azadlıq meydanında paradda iştirak edirlər. Parad heyətinə
Ermenistan'la kırk dört gün süren çatışmalarda iki bin yedi yüz seksen üç Azerbaycan askeri şehit oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan mevkidaşı İlham Aliyev'le tören öncesi şehitliği ziyaret etti. Aliyev'le Erdoğan zafer kutlamaları öncesinde şükür namazı kıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tören alanına geldiği sırada Azerbaycan Türklerinin büyük sevgi gösterisiyle karşılandı. Törende ilk konuşmayı Aliyev yaptı. Ermenistan'a demir yumruğumuzu indirdik dedi.
Bir dəmir yumruq yaradıb düşmənin başını əzdi və bu dəmir yumruq düşmənin belini qırdı, düşmənin başını əzdi. Bir daha baş qaldırsa, nəticə də eyni olacaq.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan'ın işlediği insanlık suçlarının hesabını soracağız dedi.
yüz masum sivil şehit edilmiş, dört yüz on altı kardeşimiz de yaralanmıştır. Bunun hesabını sormak boynumuzun borcudur.
Erdoğan, Ermeni halkına da önemli mesajlar verdi.
Ermenistan halkının da kendilerini geçmişin yalanlarıyla avutarak fakirliğe mahkum eden diasporanın esaretinden kurtulmasını diliyoruz. Ermenistan halkı Karabağ'da yaşananlardan ders çıkarırsa bu bölgede yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır.
Törene damga vuran Türk askerinin geçişi sırasında yapılan bu anons oldu.
Ne yaxşı, ne yaxşı Türk qardaşın var. Müzəffər ordumuz, qalib ordumuz, müzəffər ordumuz.
Azerbaycan ve Türkiye kırk dört gün süren vatan muharebesinde nasıl omuz omuzaysa zaferin yıl dönümünde de yine bir aradaydı. otuz yıllık hasreti sona erdiren zafer, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçiliği ve İstanbul Başkonsolosluğu'nca kutlandı. Azerbaycan Büyükelçisi Reşat Mamadov Ankara'da bir resepsiyon verdi. Davete Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler ve kuvvet komutanlarıyla çok sayıda siyasetçi, diplomat katıldı.
Bugünkü tören başka törenlerden farklıdır. İlk defa olarak bağımsızlık devrimizde Azerbaycan halkı ve Azerbaycan devleti topraklarının azad etmiş şekilde bu töreni geçirir. İlk defa olarak biz Zafer Bayramı geçirdik. Ve bu bizim için, həmçinin bizi sevən bütün kardeşlerimiz için çok önemli bir bayramdır.
Milli Savunma Bakanı Akar, iki ülkenin birbirine olan desteğinin önemine vurgu yaptı, ortak çalışmaların süreceğini söyledi.
Kazanılan bu zaferin kıymetini bilmemiz lazım. Ve bundan geri dönüş olmaması için alınması gereken tedbirlerin hepsini gece gündüz çalışmak suretiyle almamız lazım. Bunun da başında bildiğiniz gibi bu süreçte en önemli konu oradaki silahlı kuvvetlerin eğitimi, silahlı kuvvetlerin donatımı. Bu manada gece gündüz demeden oradaki Türk Silahlı Kuvvetleri personeli, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri personeli ile gece gündüz çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. Azerbaycanlı kardeşlerimizin, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin donatımı için de her türlü tedbir alındı, alınmaya devam ediyor.
İstanbul'da ise ev sahibi Azerbaycan Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Nermina Mustafayeva'ydı.
Kardeşlik bağlarıyla bağlı olduğunu biliyorlar.
Zaferin yıl dönümünde Azerbaycan'dan kilometrelerce uzakta aynı heyecan yaşandı.
otuz yıl biz hasret çektik, otuz yıl Karabağ'ımızı gözledik, otuz yıl bekledik ne zaman bugün gelecek diye, ama umut hemşe vardı, hep yaşadı içimizde. O yüzden bu zaferi şimdi biz doyasıya kutlamak istiyoruz.
Şehitler de unutulmadı. Bir dakikalık saygı duruşunun ardından Azerbaycan ve Türkiye milli marşları okundu.
Vətən məni yetişdirib bu ellərə yolladı. Bu torpağa qurban deyib Allah'a ısmarladı. Vətən məni yetişdirib bu ellərə yolladı. Bu torpağa qurban deyib Allah'a ısmarladı. Korku durma çalış deyib xidmət eylə vətənə. Sözüm sənə halal olmaz, sən baş əysən düşmənə. Korku durma çalış deyib xidmət eylə vətənə. Sözüm sənə halal olmaz, sən baş əysən düşmənə. Baş ileri, hey, baş ileri, Azərbaycan əskəri. Dönməz geri, hey, dönməz geri, Azərbaycan əskəri. Baş ileri, hey, baş ileri, Azərbaycan əskəri. Dönməz geri, hey, dönməz geri, Azərbaycan əskəri. Yaptığımız mezar taşı yollarımız sağ olsun. Biz bu yolda döner olsa namus bize ar olsun. Yaptığımız mezar taşı yollarımız sağ olsun. Biz bu yolda döner olsa namus bize ar olsun. Ne güzeldir ölmek bize sevgili vətən için. Yanar ürək yurt eşkiyle daima için için. Ne güzeldir ölmek bize sevgili vətən için. Yanar ürək yurt eşkiyle daima için Marş ileri, hey marş ileri, Azərbaycan əskəri. Dönməz geri, hey dönməz geri, Azərbaycan əskəri. Marş ileri, hey marş ileri, Azərbaycan əskəri. Dönməz geri, hey dönməz geri, Azərbaycan əskəri.
Tribuniye doğru ilerleyin.
Heydər Əliyev adına Azərbaycan Ali Hərbi Məktəbinin parad heyəti. Parad heyətinə General Mayor Füzuli Salahov başçılıq edir. əlli il öncə Ulu Öndər Heydər Əliyevin yaratdığı Cəmşid Naxçıvanski adına Hərbi Liseyin kursantlarından ibarət parad heyəti. Parad heyətinə General Mayor Bəkir Orucov başçılıq edir. Naxçıvan Muxtar Respublikasındakı Heydər Əliyev adına Hərbi Liseyin kursantları ilk dəfə olaraq Azadlıq Meydanında paradda iştirak edirlər. Parad heyətinə General Mayor Məhəmməd Həsənov başçılıq edir. Böyük orduya gedən yollarda hər birinizə uğurlar arzulayırıq. Əziz kursantlar, siz Azərbaycanımızın, Azərbaycan ordusunun gələcəyisiniz. Eşq olsun sizlərə. Yaşasın müzəffər Azərbaycan ordusu. Əlincə savalan ərk doğurmuşuq. Bizə daş atana görk doğurmuşuq. Nə yaxşı, nə yaxşı Türk doğurmuşuq. Sən yalnız değilsən Azərbaycanım. Yaşasın Türkiye Azərbaycan qardaşlığı.
Yetiştirip bu ellere yolladı. Torpağa kurban deyip Allah'a ısmarladı. Senden beni yetiştirip bu ellere yolladı. Torpağa kurban deyip Allah'a ısmarladı. Korku durma çalış deyip hizmet eyle vətənə. Sülüm sənə halal olmaz sən baş əysən düşmənə. Korku durma çalış deyip hizmet eyle vətənə. Sülüm sənə halal olmaz sən baş əysən düşmənə. Baş ileri, hey, baş ileri, Azerbaycan əskəri. Görünməz geri, hey, Əskeri, Azərbaycan əskəri. Baş ileri, hey, baş ileri, Azərbaycan əskəri. Ölməz gelir, hey, ölməz gelir, Azərbaycan əskəri. Yaptığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yolda döner olsak namus bize ar olsun. Yaptığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yolda döner olsak namus bize ar olsun. Ne güzeldir ölmek bize sevgili vətən için. Yanar ürək yurt işine daima için için. Ne güzeldir ölmek bize sevgili vətən için. Yanar ürək yurt işine daima için için. Marş ileri, hey, marş ileri, Azərbaycan əskəri. Ölməz geri, hey, ölməz geri, Azərbaycan əskəri. Marş ileri, hey, marş ileri, Azərbaycan əskəri. Ölməz geri, hey, ölməz geri, Azərbaycan əskəri.
Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Dede Korkut bize söyler, Fuzuli Yunus'u över. Elbet Türk Türk'ü sever, Azerbaycan Türkiye. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can Türkiye, Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can Türkiye, Azerbaycan.
Dağımız taşımız bir, töremizi aşımız bir. Kim girecek aramıza? Derdimiz gözyaşımız bir. Dağımız taşımız bir, töremizi aşımız bir. Kim girecek aramıza? Derdimiz gözyaşımız bir. Ankara Bakü'ye kardeş, Gence Erzurum'a eş. İki sevda iki güneş, Azerbaycan Türkiye. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar, Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar, Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar, Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar, Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan.
Azərbaycan sənsən mənim, hürriyyətim, şan şöhrətim. Azərbaycan sənsən mənim, hürriyyətim, şan şöhrətim. Adın mənim öz adımdır, sənsiz mənim nə qiymətim. Adın mənim öz adımdır, sənsiz mənim nə qiymətim. Azərbaycan, Azərbaycan, yaşa yaşa Azərbaycan. Nəfəsimiz Babəklərin, Sabirlərin gör nəfəsi. Nəfəsimiz Babəklərin, Sabirlərin gör nəfəsi. Mahnımızda yaşar bizim babaların ayak səsi. Mahnımızda yaşar bizim babaların ayak səsi. Azərbaycan, Azərbaycan, Yaşa yaşa Azərbaycan. Biz tarixə sığınmadıq, dünən vardıq, bugün varıq. Biz tarixə sığınmadıq, dünən vardıq, bugün varıq. Biz dostluğa güvənərək gələcəyə addımlarıq. Biz dostluğa güvənərək gələcəyə addımlarıq. Azərbaycan, Azərbaycan, yaşa yaşa Azərbaycan, Azərbaycan.